İlk bakışta mutlu bir aile tablosu çiziyordu Dubai'den gelen yabancı uyruklu bebekli çift. Ellerinde bebek arabasıyla İstanbul Havalimanı terminalinden hızlı adımlarla çıkmaya çalışırken polisin dikkati onlara odaklandı. Tecrübe mi demek lazım, sezgi mi ya da üstün bir eğitim mi, polisin şüphe duymakta ne kadar haklı olduğu daha ilk aramada ortaya çıktı. Bebeği sevme bahanesiyle kontrol edilen bebek arabasının tam 73 külçe altın çıktı. Her külçe 1 kilo, toplam ağırlık 73 kilo, kısacası ciddi bir servet.
Tam 73 kilo külçe altın, Zula, bebek arabası, yer İstanbul Havalimanı. İsrail uyruklu biri kadın iki kişi Dubai'den kalkan uçakla İstanbul Havalimanı'na geldi. Yanlarındaki bebek arabasıyla uçaktan indiler, gümrükten çıktılar. Ancak polis ekipleri bu çiftten şüphelendi. Polisler bebeği sevme bahanesiyle bebek arabasının altını ayağıyla kontrol etti. Kontrol esnasında bebek arabasının altına gizlenmiş torbalar olduğunu gördü. Yapılan kontrollerde 3 bez torba içinde her biri 1 kilo ağırlığında 73 külçe altın ele geçirildi, altınlara el konuldu. Gözaltına alınan iki şüpheliden biri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı, diğeri ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.